Mikrocerrahi işlemi bizim açımızdan uzuv kopmalarında kullanılan bir işlemdir. Kopan bir parmağın başarılı bir şekilde yerine dikilebilmesi için pek çok faktör etkilidir ki bunlardan en önemlisi ve birincisi aslında yaralanmanın şeklidir. Sonraki aşamada ise cerrahi tekniktir. Bu süreç içerisinde etkili olan bir diğer parametre de kopan parçanın hastaneye uygun şartlarda taşınması gerekliliğidir. Bu amaçla kopan bir parçayı hastaneye taşımak için eğer steril bir gazlı bez temin edebiliyorsak bunu steril solüsyonlarla mümkünse ıslatıp sarmak ve bunu da bir naylon poşet içerisine koyup daha sonra başka bir poşet içerisine buz aküleri veyahut da soğuk su koyarak bu parçayı bunun içerisinde taşınması gerekmektedir. Bu taşıma işlemini optimal şartlarda yapmak gerekir ve hızlı bir şekilde hastaneye ulaştırmak gerekir ki sonuçta bu kopan parçanın mümkün olan en kısa sürede yerine dikilmesi ya da tamir edilmesi gerekmektedir, canlılığını devam ettirebilmesi için.